Merhaba, ben Mesut Çevik. Bu videomuzda MSI'nin Gaming Z ailesinden GeForce GTX 1070 model ekran kartını inceleyeceğiz. MSI'nin Gaming Z 1070'i daha önce incelemesine yer verdiğimiz Gaming X 1070'e oldukça fazla benziyor. Hatta kutulama birebir aynı diyebiliriz. Sadece harfler değiştirilmiş. Bu kartı X'ten ayıran en önemli faktör daha yüksek saat hızlarıyla gelmesi. MSI'nin Gaming X ailesi X seri 1070'leri temsil ediyordu ve firma için işçilik açısından orta üst sınıfta yer alıyor. Z'ler ise her yönden üst sınıf hedeflenerek üretilmişler. Soğutmada önemli bir değişiklik yok. Agresif tasarımıyla göze oldukça hoş görünen çift fanlı soğutucuda yer alan fanlar çift bilirli yapılarıyla uzun ömür vaat ediyorlar. Bu sefer aydınlatma kısmında ise arka plakete eklenen RGB logo aydınlatması ise kasa içi ışıklandırmaya önem verenleri memnun edecek bir ayrıntı. MSI'nin Gaming App isimli yazılımıyla kartın fan, saat hızları ve aydınlatma gibi özelliklerini kolay bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz. MSI'nin son dönemde hızlı ısıtma severleri yakalayan yazılımlara özel destek sunması ve kendi içinde geliştirmesi iyi yönde atılmış adımlar. Ek olarak fanlar GPU belli bir sıcaklık seviyesine ulaşana kadar dönmeyerek sessizliğe katkı sağlıyor. Görüntü çıkışı olarak 3 DisplayPort, 1 HDMI ve 1 DVI çıkışına yer verilen kartın enerji ihtiyacı biri 8, diğeri 6 pin, 2 tane PCI Express güç girişiyle sağlanıyor. Kartın genel işçiliği üst seviyede, elinize aldığınızda ne soğutucu ne de aksesuarlar gevşeyip esnemiyor. İki kartı bir araya getirip performansı katlamak isteyenler için ise SLI köprüleri yerlerini koruyor. Yavaş yavaş ekrana gelmeye başlayan test sonuçlarından da görülebileceği gibi ekstra saat hızı artışı Gaming Z'yi Gaming X'in önüne geçirmeyi başarmış. GeForce GTX 1070 için ise söylenecek tek şey üst seviyede 1080'e göre performans farkı olsa da fiyat performans olarak daha iyi durumda oldu. İleride yanına takılabilecek ekstra bir 1070 ile performansı yer yer %90 üzerinde arttırmak da mümkün olacaktır. 1070'in düz hali bile genelde 2K için çok yeterli bir performans sunuyor. Gaming Z gibi ekstra ısıtılmış kartlarda ise oyunlar daha da kolay oynanabilir hale geliyor. Gerçek dünya testlerinde ise Witcher 3 ultra ayarlarda sorunsuz bir şekilde oynanabiliyor. Witcher'ın yeni çıkacak özel paketinin Türkçe altyazı desteği de sunacak olması oyun severlerin ilgisini fazlaca çekecektir. Gerek konusu gerek grafikleriyle son dönemde en başarılı yapımlardan biri ve üst düzey grafik seçeneklerini aktif ederek akıcı bir oyun deneyimi yaşayabiliyor olmak gerçekten keyifli. Grand Theft Auto 5 ek paket gelecek mi gelmeyecek mi tartışmaları yaşana dursun, modlarla oyun severleri sık sık ziyaret ettiği bir yapım. Grafikleri dönemimiz için hala üst düzeyde. Grand Theft Auto 5'i de ultra ayarlarda Gaming Z ile oldukça rahat bir şekilde Full HD çözünürlükte oynayabiliyorsunuz. Bu videomuzda MSI'nin Gaming Z ailesinden GeForce GTX 1070 model ekran kartını inceledik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.